İstihdam garantili bir yüksekokulun açılması noktasında rektörümüzün önderliğinde buradaki yer tahsisi hususunu değerlendirmek için toplanmış bulunuyoruz. Çok şükür Sulova'mız için yeni açılacak yüksekokulunu yer tahsisi onayını verdik. Hocamla beraber Sulova'ya katkılarını istişare ettik. İnşallah Sulova'mız için hayırlı olur. Memleketimize hayırlı olsun. Ee, okumaya gelen öğrenciye işte bir asgari ücrete yakın bir bütçe öğrencilere tahsis edilecek, verilecek. Yani organize sanayide kendi kalifiye elemanımızı Türkiye'ye yollayabileceğimiz öğrencilerin yetişmesi buradan olacak.
Suluova Organize Sanayi Bölgesi'ndeki Meslek Yüksekokulu'nu tercih etmemizin en önemli sebeplerinden bir tanesi başta bunu çok arzu eden ve bu ihtiyacı en derinden hisseden Suluova Belediye Başkanımız. Ve aynı zamanda sanayicilerimiz bu projenin e, Türkiye'mizde diğer şehirlerimizde on yedi örneği vardı. on sekizincisini Allah nasip ederse Sulova'da, Suluova Organize Sanayi Bölgesi'nde gerçekleştireceğimiz için çok mutluyuz. Suluova Organize Sanayi Bölgesi birinci, ikinci, hatta bugün üçüncüsünün de sanki müjdesini duyduk. Bununla beraber üniversitemizde bu sanayicilerimizin e, ara eleman ihtiyacını giderecek olan programları bugün istişare ettik. E, bununla ilgili O S B'miz gerekli tahsisi yaptı. İnşaat çalışmaları da başladı. Yakında Suluova Belediye Başkanımıza inşallah bunun temel atma töreninde müjdesini sizlere buradan verebiliriz.